Merhaba arkadaşlar. Evet, sulama sistemimizi bu şekilde çizimini yaptığımız sistemi bu şekilde kurduk. Biraz karışık görünüyor. Şöyle parçaları tanıtalım. Bu zaman saatimiz. Şu birinci rölemiz. Şu ikinci rölemiz. Şu sigortayı alalım. Burada güneş sisteminden geliyor. Akülerimiz şarj oluyor. Ee, röleleri niye bağladık? Pompamız yirmi dört voltla çalışıyor. Sulama pompamız. Bu aküler on iki volt. Sistemimiz otomatik olarak yirmi dört volta dönüşüp şu pompaya yirmi dört volt verecek. Şu kurduğumuz sürelerde. Ee, zaman saatimiz şu an manuelde. on konumunu aldım. Şuradan manuele basınca şu an kapalı. Ee, buradan istediğimiz gibi açıp kapatıyoruz. Şu an açık. Şu an çalışmaya başladı. Ee, bunu şu pro kısmından ayarlıyoruz. İşte pazartesi gün yirmi iki otuzda açılacak. Pazartesi gün yirmi üç yirmide kapanacak. Bu birinci açma kapama süremiz. Salı gün dört otuzda açılacak. Gece. Salı sabahı. beş otuzda kapanacak. Çarşamba iki otuzda açılacak. üç otuz birde kapanacak. Yani birer saatlik olacak şekilde ben ayarlıyorum. Ee, çarşamba bu şekilde. Cuma gün, Perşembe'ye atladım. Perşembe sulama olmasını istemiyorum. Cuma gün üç otuzda yine açılacak. dört elli beş, bir buçuk saatlik bir sulama olacak Cuma gün inşallah. Sonra Cumartesi gün Saturday. Gece cumartesi sabah, yani cuma gecesi. Cuma akşamı cumartesi sabah oluyor. sıfır birde açılacak. sıfır ikide kapanacak. Genelde gece sulama olarak ayarladım. Yani gündüz sıcaktansa gece akması daha uygun olur bitkiler için. Ee, şu an için beş tane program ayarladım. Bunu istersek daha arttırabiliyoruz. sekiz programa kadar gidiyor bu. Aralara da yine istersek ekleyebiliyoruz. Açılış saati, kapanış saati. Ee, şuradan gününü ayarlıyoruz. Week. İngilizce olarak yazıyor şu üstü günler. Ona dikkat edeceğiz. Şöyle sekiz programa kadar ayarlayabiliyoruz. on bir on dört günlerden pazar. Şu anda açıkta. Bu sistemin kurulu vaziyette kalabilmesi için de şu şekilde off konumunda olmayacak. Auto off. Şu konumda bırakmamız gerekiyor. Bu konumda bıraktığımız zaman Kurduğumuz sürelerde güne gelince o gün ve saatte açma kapama işlemini yapacak. Sistemimiz bu şekilde. Şuradan tekrar manuel alalım. Sulama işlemimiz devam etsin. Evet, şu anda bu şekilde manuelde sulamamız yapılıyor. Şöyle damlıyor damlamalarımıza. Bunlar domateslerimiz. Şöyle. Şurada fesleğenler, biberler. Şu domates hastalanmış. Şöyle ağaç çiçeklerimiz var. Bahçemiz bu şekilde. Sonra detaylı olarak tekrar çekeriz.